Oluyoruz çünkü televizyonda güzel bir şey seyrederken insan bir şey atıştırmak istiyor hani.
İşte televizyon seyrederken atıştırmak.
Çok kötü değil mi? <laughs> E bir tek ben değilimdir canım, hemen suç ortağı bulayım kendime.
O, o biraz. Şimdi burada bir şey var. E, değil mi?
Bizler de öyle, hiç durmuyoruz.
Yani
Meyvemiz, çayımız, sırasında kekimiz.
E ne yediğinizin farkında da değilsiniz işte. Farkındalık evet. Kaybolmaya başlıyor. Bir kere şöyle bir yemeğe saygı diye bir şey var. Eskiden aile sofraları vardı, oturulurdu, yemekte çok konuşulmazdı ya da sadece güzel sohbetler yapılır.
a, tabii canım.
Televizyon falan nerede? E, ev yemekleri, aile birlikteliği, paylaşımlar ve sadece yemek, ne yediğimizi bilirdik. Ama şimdi ağzımıza ha biz bir şey almışız televizyon seyrederken, ha başka birisi bize bir şey yedirmiş. Fark etmemiz ve çözüme ulaşmamız mümkün değil. Şimdi Hande Hanım'ın söylediği çok güzel bir şey var. Ben yanlış şeyler de yedim. Kalorili, zararlı bilinen şey, şeyler de yedim ama sebze meyve hep yedim. Şimdi benim de hep söylediğim bir şey bu. Siz sebzenizi, meyvenizi yiyin, suyunuzu için. E, yapabildiğiniz kadar egzersizinizi yapın günlük hayatta. E, kötü bir şeyler de hayatın içinde, kötü diye bildiklerimiz. Evet. Onlardan da yiyin ama ölçülü yiyin. Zaten yeterli sebzeyi, meyveyi, proteini alıyorsanız öbürlerini abartmıyorsunuz. Tadımlık ve hayatın keyifli bir parçası olarak yapıyorsunuz.
Doğru, çok güzel dediniz.
Ölçü çok önemli.
Tadımlık yapmayı sanırım biz beceremiyoruz değil mi?
Evet.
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 Yani çikolata istediyse canın nefsini köreltmek.
Zorluyoruz.